<clears throat> Evet. Üçüncü maçımız bugünün üçüncü maçı. Bakalım neler olacak. Yine takımlarımız kuruldu. Evet. İlk takımımız MS takımı. Artık onlara alıştık. Sonra bir karma bir takımımız oluştu. İlhan, Mehmet ve Vips'ten. Üçüncü takımımız Ertuğrul, Ceren var. Pepe ve Bayram yanında. Erhan sola takılacak. Furi Ayaz demin yok etti. Şimdi bakalım neler yapacak. Ozan solo. Lord geldi. TC Lord ve yanında adını okuyamadığım arkadaşımız Oflu ve Ego Furkan. Furkan genelde solo takılıyordu ama galiba izin vermediler bu el. Bakalım Oflu'yla neler yapacaklar. Şimdi bakıyoruz kim nereye atlıyor. Galiba burada hemen. Orada da burada da inanılmaz bir kombat dönecek hemen. Takılıyor şu an. Kontrol edemiyorum hiçbir şeyi. Evet, dünyanın yüklenmesini bekliyoruz. Dünyanın yüklenmesini bekliyoruz. Burada hemen bir kombat dönebilir. Mavi takım ve mor takım arasında çok dikkatli olmalılar. Cerenlerin tarafında hemen bir kombat var. Hemen oraya gidiyoruz. Burada çünkü bir yan yana atlama durumu daha söz konusuydu. Ego Furkan sanırım, hoppa bir dakika. Oradan görmüşler, pardon. Oflu ayaktaymış. Ben onu fark etmedim. Oflu Ceren'i yatırdı. Bu solo ekibinin Furkan yerde mi? Furkan yerde galiba. Evet. Oflu ona yetişmesi lazım. MS takımı bir kişiyi vurdu. O tarafı izleyemiyoruz. Bu taraf bitebilir çünkü. Ego arada TNT Merodo gitti. Latif vurdu bu sefer. Aa, bu takım yattı. Cerenler orayı temizledi. Artık onların hükmü geçiyor bu topraklarda. O toprakların adını bilmiyorum. Latiflerin tarafına dönüyoruz. Mor takımla sanırım mavi takımdı. Birbirine girmiş. Bir bomba geldi Latif'ten. Galiba vurdu. Judge yerde. Latif'in canı az. Doldurdu. Fury Ayaz. Çok iyi durumdalar aslında. Mert'in rushlaması Fury'yi daraltması lazım. Mert durum iyi. Ama bu eve sıkıştı İsmail'le MS Killer. Evet. Vallahi sanki mavi aksine bastırılmış gibi kalabalık olmalarına rağmen belki de iki kişi olduklarını bilmiyorlar. Latif çok ince gördü. Camdan acayip yakaladı. Çok güzel bir pozisyona geçmiş.
Hazırlıksız yakaladı ama arkadaşları arkası sağlam. Mert aşağıdan bu işi bitirme peşinde. Bence artık kendine güveniyor. Hafiften yaklaşmaya başladı. Arkadaşların canının az olduğunu görmüştür muhtemelen. Fury Ayaz yattı. Artık camdan birini yere indirmem lazım diye düşünüyor. Bitirmeleri lazım. Bitiremezlerse kaldırır dururlar. Çünkü sayı avantajı onların elinde. Bakıyoruz. Burada biraz durgunluk söz konusu. Biraz toparlamak, biraz daha iyi pozisyon bulmak istiyorlar. Onion Knight, MS Killer bana bir şeyler lazım hacı. Bu loot'la olmaz dedi. Bu arada Erhan İlhan bir şekilde o kombat nasıl gerçekleşti? Bir bakalım hemen. Erhan, evet, bunlar birbirine girmiş. Girmiş, vallahi girmiş. Erhan bu tarafı basmış. Rahat rahat takılırken Vips İlhan'ı düşürdü. İlhan'ı bitirmeye gidiyor. Arkadaşları yok, pardon. Arkadaşları yardım etmiyor. İlhan yerde. Mi? Kaldırmışlar mıydı? Vallahi İlhan'ı bitirdi. Arkadaşları yetişemedi Erhan'ın hızına. Erhan şimdi çatıya çıkmak üzere. Arkadaşları İlhan'ı bıraktı. Artık bu evi ona dar etme peşinde. Erhan inanılmaz atladı. Vips de boş değil. Ama yatırdı. Erhan bu takımı bitirme peşinde. Ve son arkadaş Mehmet geldi. Erhan yok etti bu takımı. Gerçekten inanılmaz rushlamış. İlhan'ı bitirdi. En sonda Mehmet'i bitirdi. Ve bu takımı tarihe gömdü. Evet, bakıyoruz, kızışan bir durum yok gibi. Var gibi mi yoksa bilmiyorum. Bu tarafı izlememiz lazım. MS Killer sanırım istediği silahı bulmuş ve bitirdi. Onu izlememiz iyi olur ama kontrol edemiyorum. Maalesef sanırım bunları bitirdi mi? Yok, buradan olmuyor. Herhalde buraları bitirdiler. Var mı kimse? Yok artık değil mi? Burayı bitirdiler. Ayaz'la takım arkadaşı tarihe gömüldü. Zaten avantajı onlardaydı ama sanırım kötü başlamışlardı kombata. Ama toparladılar. Evet. Şimdi Mehmet'lere bakalım. Mehmet ölmemiş. Ben yanlış görmüşüm. Bir dakika, yanlış görmüşüm. Ben sandım ki ha, o onu bitirmiş. Pardon, pardon, pardon. Ben yanlış görmüşüm. Evet, İlhan'ı kurtarmadılar. O da Mehmet'in yanından bir Ceylan koşuyor. Arkasında da diğer Ceylan. Mehmet galiba kesti bunu. Ama bombalıyorlar. Onlar farkında da durumun. Çok güzel bir pozisyonda. Cerenler de oradan geçiyor. Çok iyi vurdu. Adını okuyamadım. Arkidiş. Burada da drop var. Tabi drop ilgi çekti. Turuncu takım da buraya geldi. Fark etti TC Lord'da Alex'i. Artık okuyabiliyorum. Pepe darladı orayı. Ceren arkada kaldı biraz. Tam pozisyonu bilmiyor olabilir ama Smoke geldi. Smoke onu herhalde o mekandan haberdar edecektir. Toparlanma peşindeler ama TNT Bayram buna fırsat vermek istemiyor. Bir de Rush geldi. Pepe ve Ceren'den girdi oranın içine. Ceren görebilecek mi bakalım. Ceren arıyor. Ceren hissediyor orada olduğunu. Güzel sıktı ama %30 kaldı canı. Üstünü Bayram yanladı, bitirdi. Tabi biz göremedik ama biraz da Pepe de vurdu sanırım. Evet, Pepe vurdu. Bayram bitirdi. Öbür taraftan gelip onu biz göremedik. Artık o kadar olsun. Bu takım ümit vaat ediyor. Bu takım fena. Bu sefer fena bir takım olmuşlar. Bakıyoruz Ozan tam düşündüğümü yapıyor. Tam bir solo gibi. En alakasız Lumberyard'ı lootladı. Sanırım drop'u hissetmiş. Oraya doğru gidiyor. MS takımı da herhalde fire vermeden, yanlış görmediysem, güzel bir tam istediğim gibi bir kombat dönecek. Savaş dönecek. Aynen. Ozan Mert nereye gittiğini biliyor. Ozan Mert bayramlara gidiyor. Bayrama el öpmeye gidiyor Ceren ablasına, Ceren teyzesine. Ozan. Ozan gördü. Ama sıkmıyor. Güvenli oynayacak sanırım Ozan. Tam bir solo adam. Daha iyi pozisyon, daha güzel bir pozisyon. İki kişiyi bitirmeden herhalde burayı salmayacak. Bu arada bakalım MS takımı hayatının baharını yaşıyor. Artık hak ettiler. Bir kafa iznine çıktılar. O sırada bakalım burada neler olacak. Alanla ilgili hiçbir zaman da bir sıkıntımız olmadı. Tabi az kişiyiz. Ozan ama onları oradan, o köprüden geçirmeyecek gibi bir his var içimde. Ya da hayali o ama aldılar. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Durun bakalım. Bir de başka bir açıdan izleyelim. Geçen el yok eden Arkidiş ne yapacak acaba? Vallahi bekliyorlar. Ateş etmemiş çocuğu bekliyor. Vallahi bu takım bekliyor.
Bayram Ozan'ı gördü ve anında yatırdı. Drop'un farkı Ozan. <laughs> Ozan ama biraz da açıktaymış Ozan. O kadar da olur bence. Birazcık haberdarlarmış sanırım. Evet. Şimdi artık kimsenin birbirinden haberi yok. Bu takım bu tarafta, öbür takım bayağı uzağında. Bakalım şimdi alanla ilgili de bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Birbirlerine ters bir şekilde alana girecekler. MS takımıyla Ceren takımı diyeceğim ben buna. Bayram veya Ertuğrul takımı da diyebiliriz. Pepe de diyebiliriz. Pepe bence en güzeli. Pepe takımı ve MS takımı. MS nereden yaklaşacak? Şurada bir yerde. Artık bu kombat biraz kafam acıdı aynen. Ozan vallahi taşın üstünde yakalandı. Drop'tan da güzel silah çıkmış maşallah. Bakalım Bayram ne yapacak? Bayram vallahi fena vurdu. Hi. Johnny Sins. I like his movies. Very educational ones. Okay. <clears throat> Evet, bakıyoruz neredeler şimdi. Vallahi dediğim gibi hayatının bağrını yaşıyor MS takımı. Herhalde toplamış çantasını. Kask ikiler yere bırakıldıysa herhalde sağlamdalar. Dur lan, yanlış tarafa geldim. Ben burayı izlemek istiyorum oğlum. Burada bir sıkıntı var. Ne oluyor? Bu takımı ben izleyemiyor muyum? Şunu açar mısın abi? Ha. O suitleri falan toplamışlar ve akıyorlar. Akıyorlar. Akıyorlar ama kontrollü bir şekilde ilerliyorlar. Hiç araba maraba gerek yok. Biliyorlar 8 kişi kaldığını. Vurmaları gereken 4 tane adam var. Bir takım olduğunu herhalde biliyorlardır. Çünkü genellikle öyle oluyor. Solocular biraz zorlanıyor. Bakalım ne olacak. Birbirlerine doğru hafifçe yanaşıyor bence takımlar. Evet, daha var, mesafe var daha aralarında. O yüzden birazcık uçabiliriz. Silahlara bakabiliriz bu sırada. Bayram ne yapmış? M4'ünü çekmiş. Diğer silahını göremiyoruz herhalde. İki leşi var. Ertuğrul bir tane vurmuş. Ceren bir tane vurmuş. M4'lerini düzmüşler. Pepe yumrukçu. Pepe geri kaldı diye koşturuyor. Nesi var? Güzel. O da M4'ünü falan çekmiş. Vallahi daha hala gözü loot'ta. Gözü loot. Artık dakika olmuş 90.
Gözü loot'ta. Evet, hafiften yandan yandan geliyorlar. Diğer takıma geçelim. Bakalım diğer takımda MS'lerin silahları nedir? Scar bulabilmiş sanırım, çok combat yaptılar. Evet, M4'e upgrade etti. İsmail'e bakalım. İsmail'de de var bir şeyler. Boş değiller, boş değiller. Herkes toparlamış. Mero'ya bakalım. Mero hala aranıyor gibi. Var ama silahlarını görebiliyorum. Sırtına dizmiş. Hatta onun skin'i mi var ya? Vay anasını. Tamam, bakalım kim alır? Çok güzel bir pozisyon olabilir bu onlar için. Pepe takımı ama vallahi geliyorlar. Büyük evlerdedir diye bekliyorlar sanırım. Harbiden de büyük evdeler. Fena fena yanaşıyorlar. Hemen ateş etmeler başladı. Mero'yu damda avladılar. Vallahi damlar tehlikeli gençler. Vururlar adamı. Hemen fark etti MS takımı durumu. Hemen bilgiler verildi. Rushçı arkadaş rushlamaya başladı. Ne yapak abi? Maç sunuyoruz. Kayıt alıyoruz. Dark Blood cerenlendiniz. İnanılmaz vuruldu. Vallahi bu silah fena. Şimdi Bayram karşılık vermeli. Bayramda da aynısından var. Dikizliyor. Aynen dediğim oldu. Bayram balkondan kimsenin kafasını çıkartmamaya niyetli. Ceren'i kaldırırlar. Vallahi yerleri belli. Birazcık açılmamız gerekiyor diye düşünüyor. MS takımı kendi arasında çok iyi anlaşıyor ama Dark Blood bunun için hazırlanmıştı. Killer bir kez daha düşürdü mü? Evet, Ceren artık afişe oldu. Oradan kafasını çıkartamaz. Dark Blood her zamanki gibi rushladı ve gördü. Bayram bu sefer vurulan oldu. Sen misin nişancı ben miyim der gibi vurdu onu. Ceren'i de arka tarafları yok etti. Ceren'i bitirdiler. Artık bu tarafta iş Pepe. Pepe arkadaşını kaldırması lazım ama inanılmaz rushlıyor. Killer eğer daha cesur olsa belki çok daha iyi bir pozisyon yakalayabilirlerdi. Arkadaşını kaldırıp daha temkinli oynama taraftarı sanırım. İsmail alan dışında kaldı. İçeri girmesi lazım. Onu kesen pek kişi yok. Bayram dışarıda kaldı şu an. Vallahi bu tarafa bakıyorlar. Pepe yattı. Dark Blood bir canla arkalanacak. Ve MS takımı rush'ınıza rush ulan der gibi maçı bitirdi. Çok güzel oynadılar. Vallahi herkese alkışlıyoruz. Çok güzel bir maçtı. MS takımı artık yeter dedi ve bitirdi işi.